Kastamonumuzun güzel ilçesi Tosya'dayız. Hem Tosyalı hemşerilerimizle hem basın mensuplarımızla bir araya geliyoruz. Bu vesileyle basın mensuplarımıza da teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bizi kırmadılar, buraya kadar geldiler. İçinde bulunduğumuz alan Tosya'mızın sanayi dinamiklerinin oluşturduğu organize sanayi bölgesi. Tabii bizden Tosya halkımızın, Tosya İlçe Teşkilatımızın, Tosya yine Organize Sanayi Müteşebbis Heyeti'nin istek ve talepleri olmuştu önceki dönemde. Biz de bu isteklerine karşılık değerli milletvekillerimizle beraber Tosya'daki organize sanayi bölgesinin gelişimiyle ilgili bir çalışma yürütmüştük hep beraber. Bu çalışmaların sonunda hemen yine burada mevcut organize sanayi bölgemizin yanında yer alan orman vasfı taşıyan arazinin organize sanayiye devrolmasıyla ilgili yazışmalar devam ediyordu. Bu aşamada tabii çok gerçekten Tosya'mız için çaba sarf ettik. Bunun en önemli sebebi Tosya ilçemiz sanayinin hızlı ilerlediği ve sanayinin güçlü olduğu bir ilçemiz. Biz önümüzdeki süreçte bu inşallah en son karar verildi, biliyorsunuz, sizler de duydunuz, resmi gazetede yayınlandı. 277 dönüm orman alanının organize sanayiye genişleme alanı olarak verilmesi konusunda karar çıktı. Bu karar Tosya'mıza, Tosyalı sanayicimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Bu sarı alanlar ormandan alınacak parselleri, kırmızılar ormandan alınacak parselleri, sarılar da mevcut özel mülkiyetleri gösteriyor. Burada özel mülkiyetler, yani kamulaştırılacak alanlar yaklaşık yine 700 dönümden fazla. Topladığımız zaman 1000 dönüm civarında bir yeni alan açılmış olacak. Bu ilk aşamada aldığımız bu 277 dönüm yeri bedelsiz olarak organize sanayimize inşallah alacağız. Ama kalan kısmında özel mülkiyet olan kamulaştırılacak alanlarla ilgili de yaklaşık bizim 20-30 milyon civarında bir bütçeye ihtiyacımız olacak. Bu süreç içerisinde emek veren insanlar oldu. Yani buradan da onlara teşekkür etmek istiyorum.
Her zaman Tosya halkımızın, Tosya'mızın yanında olmaya devam edeceğiz. Tosya halkımıza da buradan saygılarımızı, hürmetlerimizi sunuyoruz. Tosya halkımızı, Tosya'daki insanları gerçekten çok seviyoruz, değer veriyoruz. Bunun bilmesini de istiyoruz. Buraya katılımlarınızdan dolayı hepinize de ayrıca tek tek teşekkür ediyorum.